Evet değerli izleyenler merhabalar. Bursa'dan özel bir yayınla karşınızdayız. Şu anda Bursa Valiliğinin açıklamış olduğu bir karar var. Sokakta sigara içme yasağı getirildi. Artık sokakta sigara içemeyeceksiniz. Biz de sokaktaki insanlara soruyoruz. Beyefendi merhabalar.
Merhabalar kardeşim.
Beyefendi valilik şu anda karar aldı. Sokakta sigara içmek yasak.
Gurur duyarım. Ne güzel, ne güzel kardeşim. Allah razı olsun.
İyi olmuş mu?
Vallahi iyi oldu. Bak bak ben de içiyordum bir zamanlar. Şu anda bıraktım bu sigarayı.
Evet.
Çok gururluyum. Vallahi bak Allah razı olsun.
O kadar diyorsun abi.
O kadar kardeşim. O kadar.
Neydi abi isim senin?
Mustafa.
Mustafa abi.
Mustafa alkış şöyle kardeşim.
Sen konuş ya, ekonomi abi gümlüyor ya abi. Sen istersen konuşma hiç ya.
Gümlesi. <laughs> Şu
Konuştuğumuzda dolar euro artmıştı abi.
ama şu anda dolar indi. Dolar indi evet.
Evet. Aman abi konuşma.
<laughs>
Nazar değmesin. Teşekkür ederim.
Hadi.
Şöyle geçelim abi.
Hadi bu kadar değil mi?
Geçelim.
Bu kadar.
Teşekkürler.
Hadi çok sağ ol.
Canlı canlı çektik abi.
Bana bak, nerede çıkacağım ben?
Evet beyefendilere soralım. Beyefendiler merhabalar.
Hangi televizyonda
Toler Medya'dasın şu anda. Evet.
Nerede? Hangi televizyonda çıkacağım ben?
<laughs> Evet, evet gidelim. Hanımefendiye soralım. Hanımefendi merhabalar. Sokakta sigara içmek yasaklandı hanımefendi. Valilik karar aldı. Siz de söndürün isterseniz. Evet şöyle geçelim efendim. Evet hemen yansımalar başladı. İnsanlar artık sokakta sigara içmeyi bırakacaklar. Evet gençler şöyle oturmuşlar, sigara içiyorlar. Keyif çatıyorlar. Gençlere doğru gidelim. Evet gençler ben geliyorum. Gençler sokakta sigara içmek yasaklandı biliyorsunuz. İçmiyor musunuz?
Yok abi.
Ben de görmedim zaten içtiğinizi. Sadece soruyorum nasıl olmuş? Bu karar nasıl olmuş?
Mantıklı.
Güzel.
Mantıklı mı?
Vallahi on numara.
Peki nerede içecek bu insanlar sigarayı?
Sigara içme alanları.
Evinde içsinler. Vallahi abi yapacak bir şey yok.
Sigara evinde.
Evlerinde içsinler.
Aynen.
Aynen öyle.
Herkes eve gitsin diyorsunuz.
Yani çıkmasınlar dışarı abi.
Balkonda falan herhalde. Ya da sigara içmesinler.
Yani
Yani en kolayı.
Tamam.
en kolay.
Ben sigara içtiğinizi görmedim zaten. Size kolay gelsin.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Evet şöyle geçelim. Değerli izleyenler şu anda canlı yayındayız. YouTube kanalımızda canlı yayındayız. Bursa Valiliğinin almış olduğu sokakta sigara içme yasağına halka soruyoruz ve sizlere aktarıyoruz. Şöyle geçelim. Evet gördüğünüz gibi sokaklarda artık karara uymuşlar. Sigara içen pek nadir insan var. İnsanlara soralım. Caddeler, sokaklar biraz da boş gibi bugün. Evet beyefendiye soralım. Beyefendi merhabalar. Efendim Bursa Valiliğinin almış olduğu bir karar var. Sokakta sigara içmek yasaklandı. Bu konuyla ilgili bilginizi alabilir miyiz? Düşüncenizi alabilir miyiz?
Doğru söylüyordur.
Siz sigara kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Sokakta hiç içtiniz mi? İçiyor musunuz ya da?
İçiyorum.
Yasaklandı. Bundan sonra içmeyeceksiniz herhalde.
Bir süreliğine burada olmayacağım zaten.
Neredesiniz?
Yurt dışına gidiyorum. Görüşürüz.
Teşekkürler, sağ olun. Eyvah, eyvah. Abi, abiye soralım. Abi merhabalar. Abi merhaba. Abi Bursa Valiliği karar açıkladı şu anda. Sokakta sigara içmek yasak. Siz sigara kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Sokakta içilmediğini biliyor musunuz? Duymadınız mı? Daha yeni açıklandı.
Ben de bir saattir içmiyorum.
Ne olacak abi?
Neyi?
Nerede içeceksin sigarayı?
Bilmiyorum. Hastayım zaten, bir haftadır içmiyorum.
Hasta mısın abi? Evet. Geçmiş olsun abi. Evet değerli izleyenler, şöyle sokakta dolaşmaya devam edelim. Evet genç, kolay gelsin. Lastiği mi patlattın, ne yaptın? Evet abiye soralım. Gel abi gel. Abi sigara içiyorsun şu anda. Seni öyle gör.
Evet.
Şöyle gel. Sokakta sigara içmek yasaklandı. Bursa Valiliğince yasaklandı.
Vallahi söndürelim, ceza yemeyelim.
Evet ceza yemeyelim derken <laughs> yeri de kirlettim bak ona göre.
<laughs> Aynen.
<laughs> Neyse alırsınız röportajdan sonra.
Alırız. Alırız.
Sokakta sigara içmek yasaklandı beyefendi.
Doğru. Güzel bir karar. Güzel bir karar.
Güzel bir karar diyorsun.
Aynen. Bence güzel bir karar.
Nerede içeceksiniz mesela?
Vallahi içme alanları olur herhalde.
İçme alanları olur diyorsun.
Evet.
Çare düşüneceksin.
Yok, içme alanları uygulanır herhalde. Hiçbir yerde sokakta içilmedikten sonra.
İçme abi.
Doğru, haklısın, orada haklısın. İçmememiz lazım.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet hanımefendilere gidelim şöyle, hanımefendilere doğru gidelim. Evet hanımefendiler merhabalar. Bursa Valiliği son açıkladığı bilgiler, yani aldığımız bilgilere göre Bursa Valiliği sokakta sigara içmeyi yasakladı. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok iyi olmuş.
İyi mi olmuş? Siz kullanıyor musunuz sigara?
Yok hiç.
Kullanmıyorsunuz. Sokakta içenlere ne demek istersiniz? Neler söylemek istersiniz?
Sokakta değil de hep içenlere demek isteriz. İçmesinler. Sağlık için çok zararlı. Sağlığı için çok zararlı.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet şöyle geçelim. Evet geçelim. Hanımefendiler merhabalar.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Şöyle canlı canlı. Tabii ki canlı video çekmenin de dezavantajları var. Muhsin Bey bazen zorlanıyor. Evet beyefendi merhabalar. Beyefendi kırmızı giymişsiniz. Kırmızı size yakışmış.
Teşekkür ederim.
Beyefendi Bursa Valiliği sokakta sigara içmeyi yasakladı. Bu konuyla ilgili bilgilerinizi alabilir miyiz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya aslında en doğrusu o yani. Ya tam sokakta da ama oturup bir yerde içmesi daha doğrudur.
Yani genelge yayınlandı. Herhalde oturup bir yerde içme de yasaklandı yani.
Açık alanda yasak.
Yani sokakta olduğuna göre sokak her yer.
Hmm.
Ne yapacağız biz? Peki sigara içenler ne olacak?
Ya o zaman yani karara saygı duyacak.
Siz içiyor musunuz? Kullanıyor musunuz?
Yok kullan.
Teşekkür ederim.
Ama vatandaşın yani karar ya devletin aldığı her karara saygı duyacaksın.
Anladım.
Yani o vatandaşların ya kendi açısından vatandaşların hakkını korumasından daha iyidir.
Sağlık açısından tabii.
Yani eğer bir şey devlet bir karar alıyorsa kendi şeyler için değil vatandaşlar için alıyor. Vatandaşların huzurlu daha birbirlerine bu dönemde çok önemli.
Evet.
En doğrusunu yapılmış.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet şöyle geçelim. Genç merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Lastiğini patlattın. Ne yaptın?
Lastiği patlattık ya.
Yapamadın mı?
Yapamadım.
Ne yapacağız böyle?
Bisikletçiye gideceğim.
Maskeyi de tak bakayım. Maskeyi tak.
Taktım abi.
Ellerinde zaten mazot falan yapmışsın. Yağ yapmışsın.
Evet. Evet.
Sigara içme yasağı geldi biliyorsun.
Çok iyi.
Sokaklarda. İyi mi?
Evlerde de gelsin. Sigara satılması da yasaklansın.
Teşekkür ederiz. İşte budur ya.
Rica ederim. Evet.
İçki de yasaklansın bence. Ne gerek var Müslüman ülkede böyle bir şeylerin yapılması?
Değil mi yani?
Gazinolar var, onlar da kapansın.
Hiç gazinoya gittin mi sen?
Hayır.
Merak ediyor musun?
Hiç.
Adamsın ya.
Gerek yok.
Adamsın. Teşekkür ederim.
Yani.
Evet, şöyle geçelim. Evet gençler içkiye, sigaraya yasak getirsin diyorlar. Ben de katılıyorum. Ama diğer konuları hiç işlemeyelim. Şu an canlı yayındayız. Umarım herhangi bir kusurumuz olmaz. Kusurumuz olursa da affedin. Evet beyefendi merhabalar. Beyefendi, Bursa Valiliği şu anda sokaklarda sigara içmeyi yasakladı. Bu konuyla ilgili bilgilerinizi alabilir miyiz?
Vallahi çok güzel bir şey yapmış.
Siz kullanıyor musunuz sigarayı?
Kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz.
Kullanmıyorum.
Maşallah.
Tavsiye ederim yani. Ben 19 sene oldu bıraktım.
Evet. Sokakta içmeyi yasakladılar hanımefendi.
Herkese tavsiye ederim.
Bursa'yı yasakladı mı?
Bursa'da yasak şu anda sigara içmek sokaklarda.
Ama yürürken zannedersem içilmeyecek. Otururken içilecek.
Siz kullanıyor musunuz?
Evet.
Hemen hemen yollar arıyorsunuz içmek için.
Evet.
İçmeyin hanımefendi, sağlığınız için. Olmaz mı?
Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun. Evet. Hemen halkımız çözüm üretmeye çalışıyor. Otururken veya yürürken. Artık bakacağız. Genelgenin... Evet beyefendi sigara içiyor şu anda. Evet, tek koltuğa oturmuş sigara içiyor. Beyefendi merhabalar. Beyefendi, sokaklarda sigara içmek yasaklandı.
Öyle mi?
Evet, şu anda Bursa Valiliği açıklama yaptı.
Tamam.
Siz de sigaranızı söndürün isterseniz.
Olur. Sen de.
Sağlıklı günler dileriz efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler. Evet, şöyle geçelim. Sizin bilginizi alalım beyefendi.
Buyur hocam.
Sokakta sigara içmek yasaklandı.
Bak öyle bir laf etti. Şimdi az evvel dedim ki bizde erkek bırakmadı. 52 yaşında 55 yaşında amcam babam gitti dedim. Şimdi konu şu.
Evet.
Bu sigara bizim gibi fakir bir ülkeye günah yani. Hani havaya yüklemeye bizim lüksümüz yok bana göre.
Değil mi? Evet. Evet. Evet, doğru.
Eğer bir de yavrularım varsa ayrı bir günah.
Evet.
Onlara rızkını, ortamını böyle düşünmek lazım. Bak ciğerden sağlık açısından bahsetmiyorum.
Kesinlikle. Size katılıyorum. Evet.
Ailemin yarısı sağlık sektöründe.
Evet.
Ama bizim havayı üflemeye affedersin paramız yok. Bana göre yani bu yaşam standartı.
Evet.
Avrupa'da dolaştım 40 yıl.
Evet.
Adamlar içmez. Öyle akıllılar. Durmadan yürür, spor yapar. O yüzden adam 70 yaşında emekli oluyor. 90'ına kadar sana benim ülkemde dolaşıyor.
Peki amca niye içiyor ya? Efkardan mı içiyor? Ne yapıyorsun sen ya?
Bir bak değil. Biz atalarımızdan biraz burada torun da oturur elinde sigara.
Ne yapıyorlar abi?
Ya görenek, gelenek bir biraz da kardeşim alınmasın cehaletten kaynaklanıyor. Bak havayı üflemeye bizim lüksümüz yok diyorum parayı. Eğer çoluğumuz çocuğumuz varsa onun rızkı.
Evet. Evet.
Bak ciğerinden bahsetmiyorum. Kendine verdiği zarardan.
Evet.
Atalarımız demez mi? Yukarıdaki Bedenini zehirleyemezsin, zarar veremezsin demez mi yani büyüklerimiz?
Evet. Evet. Evet.
Bak ondan bahsetmiyorum amin ortamlarında falan.
Evet. Evet.
Ben kaldı ki çok dini bütün bir adam da değilim. Ama ya lüksümüz yok, günahtır, yazıktır. Havaya üfleme, yavrularına al bir kilo muz götür yesin, al bilmem ne yesin. Yani bak halkın anlayacağı dilden konuşmaya çalışıyorum.
Anladım. Anladım. Teşekkür ederim beyefendi. Sağ olun. Evet beyefendi, siz ne dersiniz bu konuya?
İyi olmuş.
İyi mi olmuş?
Tabii.
Artık bundan sonra sokakta sigara içenlere siz de uyarırsınız.
Sigara içmeden ziyade maskeleri daha iyi, burunları da açık,
Yo uyarsam ne olur, o dinlemez.
Evet.
iyi değil.
Anladım. Teşekkür ederim.
Esas gelen şey burundan gelir.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler. Evet şöyle geçelim geçelim. Türkçe biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Merhabalar. Evet şöyle geçelim. Canlı yayındayız. Şu anda Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz ve son alınan kararı halkımıza soruyoruz. Bursa Valiliği sokakta sigara içmeyi yasakladı. Herhalde Bursa bu yasağa uyacak gibi duruyor. Şu anda yavaş yavaş bitmiş durumda. Duyanlar duymayanlara zaten söylüyorlardı. Öyle değil mi Muhsin? Evet hanımefendilere soralım. Hanımefendilere soralım. Merhabalar. Hanımefendiler merhabalar. Evet hanımefendi size soralım. Evet sigara içmiyor hanımefendi. Simit yiyor. Olabilir. Evet size soralım hanımefendiler. Merhabalar. Evet değerli izleyenler şu anda Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz.
Evet, bıyıklı abimiz var.
Pek yoğunluk yok ama. Evet abi nasılsın? Gel abi gel şöyle. Gel abi gel. Gel meşhur abimiz. Evet meşhur bıyıklı abimiz. Amerika'ya bıyıklarıyla kafa tutan adam. Kolay gelsin. Sağ olun. Evet Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz. Evet zabıta abilere de selam verdik. Onlara da kolay gelsin. Onların da işi zor tabii. Yasaklar geliyor ve polis zabıta bu konuyla ilgileniyor. İnşallah kolay atlatırlar. İnsanların alışması da biraz zor biliyorsunuz. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Ara ara sigara içenleri görüyoruz. Tabii ki haberleri yok. Mecburen dışarı çıkıp içiyorlar. İş yerlerinden çıkmışlar. Dışarıda içiyorlar sigarayı. Ara ara görüyoruz ama zamanla bu yasağa uyacaklarına inanıyorum. Evet beyefendi merhabalar beyefendi nasılsınız? Beyefendi Bursa Valiliği sokakta sigara içmeyi yasakladı. Bu konuyla ilgili bilgilerinizi alabilir miyiz?
En güzelini yapmış. Doğru. En güzelini yapmış.
Düşüncelerinizi.
İçmeyeceğiz abi.
Evet.
Hep beraber içmeyeceğiz.
Evet kolay gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim efendim.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda denetlemeler başladı. Bursa Valiliği sokaklarda sigara içmeyi yasakladı. Yetkililer de denetlemeye başladılar. Cumhuriyet Caddesi'nde şu anda dolaşıyorlar. Halkı uyarıyorlar. Herhalde yarından sonra da cezalar gelir. Çünkü yarın ancak insanlar duyacak bu konuyu.
Bugün başlat cezayı bugün.
Bugün mü başlatalım abi? Evet. Evet, şöyle geçelim. Beyefendiler de yaktılar sigarayı. Bizi gördü, kapat abi. Söndür abi sigarayı. Sokakta sigara içmek yasaklandı abi. Bursa Valiliği açıkladı şu anda.
Şimdi onu konuşuyorduk biz de.
Evet, evet.
İşte arabada yasak, kapalı alanda yasak, sokakta yasak.
Evet. Ne yapacaksınız abi?
Nasıl yapacağız?
Tuvalette.
Sigara kafede.
Tuvalette içecek.
<laughs> Tuvalette.
Nerede içecek abi?
<laughs> Efendim?
Tuvalette mi içecek?
Tuvalette içsin abi.
Abi orada kapalı alan.
Kokulu kokulu. Kokulu. Daha güzel.
Anladım. Ne yapacaksınız?
Ya içmeyin diyorlar.
Çözün.
İçmiyoruz abi, sıkıntı yok yani.
Abi sigarayı bırakın ya.
Tamam mı?
Bu vesile olur belki de.
Yani.
Öyle mi diyorsun abi?
O şey değil.
Bence bırakın ya.
Kanun kural ne diyor? Onu uygun abi, sıkıntı yok.
Çekirdek yiyin abi. Olmaz mı?
Çekirdek kabuklarını mı yere atalım?
Yere atmayın abi. Neden yere atacaksın?
Nasıl demem ya? Nasıl yapalım?
Yani.
Sokakta çekirdek yiye yiye mi gidelim? Nasıl yapalım?
Ya abi tepkili.
Senin çözümün ne abi?
Ben sigara kullanmıyorum. Benim çözümüm yok abi.
Tamam.
Hiçbir şey düşünemiyorum şu anda.
En güzeli o.
Mesela.
Evet.
Kullanmamak.
Ben kullanmıyorum. Çözümüm bu yani.
Ya gizli saklı içsin işte bir yerlerde abi.
Sen anlaşılan bayağı kırılmışsın bu konuya. <laughs> Düşünüyorsun yani.
Kırıldım. Kırıldım abi, çok kırıldım.
<laughs> Kalbini kırmışlar abi senin.
Arabada yasak, kapalı alanda yasak, sokakta yasak. Sattırmasın o zaman devlet abi bunu. Satmayın yani, satmasınlar. Doğru mu?
İnşallah satmazlar abi.
Doğru mu?
İnşallah abi.
Güzel vergisi var, satarlar. Vergisi güzel, satarlar o yüzden abi.
Anladım abi. Teşekkür ederim.
Tabii tabii.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler. Tabii ki herkesin düşüncesi var, görüşü var. Herkes düşünüyor. Bir şeyler, çözümler üretmeye çalışıyor. Tabii bu alışkanlık biz bilemiyoruz. Yani o duyguyu bilemediğimiz için sigara kullanmadık. Kullanmadığımız için de bilemiyoruz. Belki bu insanlara zor gelebilir. Tabii ki beyefendinin dediği gibi çözüm de üretilmeli. Nerede? Nerede içelim diyor beyefendi. Şöyle geçelim, beyefendiler sigarayı yakmışlar. Oturmuşlar. Evet, beyefendi de içiyor. Gördüğünüz gibi şöyle çekelim beyefendileri. Evet. Biraz insanlar zorlanacak gibi değerli izleyicilerimiz. Sigara yasakları başladı Bursa'da. Şu anda valilikte denetleme yapıyor. Tabii ki kuralları uygularken kırmadan, dökmeden kuralları uygulamak gerekiyor. Tabii ki bu zamanla zamanla oturacaktır. Bizim sağlığımız için sigara sokaklarda yasaklandı. Çünkü korona belası bütün Bursa'yı sarmış durumda. Durum çok ciddi.
Evet, yaklaşık yarım saattir. Yarım saat oldu mu Muhsin? 15 dakikadır canlı yayın yapıyoruz. Tabii bundan önce de çekimlerimiz olmuştu. Tabii ki tepki gösterenler de var. İyi olmuş diyenler de var. Bizi görüp sigarayı söndürenler de var. Evet, abi yakmış mesela keyif sigarasını. Faturalara da bakıyor şöyle. Evet beyefendi merhabalar. Beyefendi afiyet olsun.
Sağ ol.
Sigara içmek yasaklandı sokaklarda.
Allah Allah.
Siz de şu anda oturup içiyorsunuz.
Valla ben bu yasağı yeni öğreniyorum sizden de.
Evet.
Normalde sigara yasağı.
Yeni açıklandı.
Ha.
Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani nerede içeceğiz biz bunu? Sigara içen insanlar bunu nerede içebilir?
Nerede içecek mesela? Siz, ben kullanmıyorum. Kullanan insanlar çözüm bulabilir belki. Nasıl olacak?
Nerede bulabilir? Evde hanım içittirmiyor.
Evet.
Balkonlarda içiyoruz. Arabalarda yasak.
Yasak, evet.
Sokaklarda da yasaksa artık biz bunu tamamen
Ne yapacağız abi?
bırakacağız herhalde yani.
Sağlığınız için bırakın abi.
Bırakmaya çabalıyoruz ama bırakamıyoruz. Bu ekonomik şartlarda pek çok zor gözüküyor yani.
Zor mu diyorsunuz abi? Peki sigara içince ekonomik şartlar düzeliyor mu abi?
Düzelmiyor da stres.
Mesela siz ne yapmışsınız? Sayısal loto mu oynadınız?
10 numara oynadım.
10 numara oynadınız. Bakayım abi. Belki de zengin olmuşsunuzdur abi.
Bakın, yok, zengin olamamışım, baktım şimdi.
Yapma abi.
Valla umudumuz bunlarda.
Evet.
Ne yapalım? Şu pandemi döneminde, şu ekonomik krizde.
Devamlı oynuyor musunuz böyle?
İyi, arada bir oynuyoruz.
Arada belki çıkar diye.
Belki. Umut.
Umut.
Yani fakirin umut dünyası gibi bir şey.
Evet. Allah kolaylık versin abi.
Amin. Hepimize.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet beyefendi nerede içeceğiz diye soruyor. Ve her günde işte sayısal loto veya işte onun benzeri bahis oyunlarından oynadığını söylüyor. Arada sırada oynadığını söylüyor. Evet beyefendi de sigara içiyor şu anda. Beyefendi, Bursa Valiliği sigara içmeyi yasakladı sokaklarda. Bu konuda düşünceniz var mı? Duydunuz mu ya da?
Yanlış bir düşünceydi bence.
Neden?
Yanlış bir şey oldu. Ya kafelerde falan daha yoğun çünkü. Yani dışarıda içenlere göre kafelerde falan daha yoğun.
Evet. Kafelerde de yasak yani. İçeride içmek yasak biliyorsunuz.
Ya dışarıda ama sigara içme alanı mesela 3 cam açıksa, 3 tarafı açıksa o zaman içilebiliyor.
Evet. Evet.
Bence o da yanlış. Ki ondan önce virüs önlenmesi için daha önemli konular var.
Mesela nasıl konular var?
Ben şöyle söyleyeyim. Sabah 9'da ben buraya geliyorum otobüsle 17'de ile.
Evet.
Yani tıklım tıklım. Sadece bu minibüsler de aynı şekilde. Ondan önce, sigaradan önce bunun önüne geçilmesi lazım. Ya fazla otobüs çıkarsınlar, fazla minibüs çıkarsınlar. Madem sağlığını çok düşünüyorlar insanlara. Ya fazla minibüs otobüs çıkarsınlar ya da hiç böyle şeyler yapmasınlar. Çünkü bu pek koruyacağını sanmıyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, şu an aksilikler olabiliyor. Bu aksilikleri de artık hoş görün. Şu anda ani alınan bir karar ve ani alınan bir karar dolayısıyla da biz de ani bir canlı yayın yapma gereği duyduk. Evet değerli izleyenler, TOLER Medya olarak Bursa'nın her yerinde, her yerinde. Evet, şu anda da ceza kesiliyor. Şöyle biraz ilerleyelim. Evet, şöyle ceza kesiliyor. Biraz ilerleyelim. Şu an zabıtalar, polisler ceza kesiyorlar. Sokakta sigara içenlere ceza kesiyorlar. Evet, şöyle geçelim. Şu anda ceza uygulaması var galiba. Evet. Evet efendim. Merhabalar. Sokakta sigara içme cezası kesilmeye başladı mı abi? Karar uygulanıyor mu şu anda? Mesele nedir?
Bizim açıklama yapma gibi bir şeyimiz yok abi.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Evet, şu anda uygulama başladı efendim. Halk şu anda elinde sigarası olanlar sigaraları bir yere atmaya çalışıyorlar ve yetkililerin şu an müdahalesi var. Evet, hanımefendiye de soralım. Şöyle geçelim. Hanımefendi merhabalar. Hanımefendi, Bursa Valiliği sokakta sigara içmeyi yasakladı. Siz de sigaranızı söndürün. Ceza kesiliyor. Cezası da var. Ceza müeyyideler uygulanıyor. Evet. Evet, o da başladı. Evet. Evet, buyurun.
Doğru bir karar.
Merhabalar. Evet değerli izleyenler. Şu an insanlar karara uymaya çalışanlar var, duymayanlar var. Duyanlar duymayanlar uyarıyorlar tabii ki. Biliyorum diyenler var. Şöyle canlı yayında bize yazanlar var. Ben onları sizlere aktaracağım şu anda. Muhsin Bey çekimleri yaparken ben de sizlere aktarayım. Evet, bize soranlar var mesela canlı yayında. WhatsApp hattımızdan bize mesaj gönderenler var. Peki biz ne yapacağız? Nerede içeceğiz diye. Evet, selam verenler var mesela şu anda canlı yayında. Onlara da biz de selam gönderiyoruz. Bursa'da yasak yok diyenler var. Nereden çıkardınız diyenler var.
Az önce Gemlik'ten birisi ceza yemiş, onu yazmış.
Evet, Gemlik'ten ceza yemişler. Onu yazmışlar. Evet. Ceza yedim diyor Mustafa Uslu. Gemlik'teyim diyor. Evet, doğrudur. Şu anda gerçekten uygulama başladı.
Duyan arkadaşlar duymayanlara bilgi versin. Biz Cumhuriyet Caddesi'nde dolaşmaya devam ediyoruz. Şöyle bizi canlı yayında takip eden takipçilerimize selam olsun efendim. Şöyle geçelim. Hanımefendiler de bankta oturmuşlar. Sigaraları tüttürüyorlar. Hanımefendiler merhabalar.
Merhaba.
Güzel kızlar, sigara içmeseniz daha iyi olmaz mı?
Doğru da.
Şu an Bursa Valiliği sigara içmeyi yasakladı sokakta. Evet. Şu an cezalar başladı, denetimler başladı. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bir düşüncemiz yok şu an var.
Düşünceniz yok. Bence sigaraları da söndürün.
Tamam.
Denetleme başladı.
Hemen
Evet. Teşekkürler. Evet gençler, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız beyefendi?
Kardeşim nasılsın? İyisin değil mi?
İyiyim abi.
Kardeşim dolaşıyorsun Cumhuriyet Caddesi'nde. Yine artist gibisin.
Evet. Teşekkürler abi.
Evet, teşekkürler.
Sen ne yaparız?
Sigara yasakları geldi biliyorsunuz.
Evet abi, duydum ama çok saçma ya.
Sokakta, caddede. Neden?
Abi nasıl neden ya? O zaman sigara alanları yapsınlar, insanlar orada içsin. Böyle bir şey mi var? Televizyona yayınlayacaksınız mı abi?
Evet, şu an canlı yayındayız.
Tamam, Silivri soğuktur abi, boş ver. <laughs> Ben Silivri'ye girmek istemiyorum ya.
Eyvah, eyvah.
Abi belki aileleri bilmiyor.
Daha fazla konuşursan Silivri'de beni tutarlar.
Neden böyle yapıyorsunuz?
Nasıl?
Belki aileleri bilmiyor. Neden böyle yapıyorsunuz?
Biz ifşa ediyoruz. Bakın bakın bakın, ifşa ediyoruz. Korkmuyoruz.
Abi yapmayın.
Sizden korkmuyoruz. Sizden de korkmuyoruz.
Ben kullanmıyorum abi.
Abi bak, bunu söylemesem içimde kalır.
<laughs> Evet.
Hani artık devletimiz o kadar şey yaptı ki çivisini çıkarttı.
Evet.
Yemin ederim ki yok bilmem sigara içmemizi istemiyorsa komple yasaklayacak. Yok bilmem dışarıda içmeyin, yok bilmem arabada içmeyin, dükkanda. Biz nerede içelim? Nerede bu sigara Allah.
Abi içme, içme abi. İçme abi.
İçmesi mi var abi? Alıştırdılar bir kere bizi, bu derde soktular, ondan sonra içme mi diyorlar?
Kim alıştırdı seni?
Abi devletimiz bizi alıştırdı.
Bence anneden böyle bir şey gelmesi çok saçma abi.
Bak bak bak. Allah ya. Bence yakma ya.
Vallahi yakacağım abi.
Kendini yakıyorsun ya. Oğlum kızların gazına gelme, bak kızlar gaz verdi sana.
Abi yapacak bir şey. Kızların gazıyla alakası yok abi. Biz dışarıda içmesek nerede içeceğiz? Evimizde de yasak, arabada da yasak, dükkanda da yasak.
Tamam da sana kızlar gaz veriyor oğlum, yapma ya.
Hayır, kızlar daha hiç konuşmadı bile abi.
Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi daha hiç konuşmadım, konuşacağım diyor. Teşekkürler. Evet bak, bu da bir taktik, bu da bir taktik. Evet beyefendi, bakar mısınız? Evet, valilik yasakladı, sigarayı yakmayın bence. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Cumhuriyet Caddesi'nden renkli görüntülerle size yansıtıyoruz. Valilik yasakladı, sigara içmek yasak. Caddelere, sokaklara sigara içmek yasak. Ve şöyle geçelim. Caddenin sonunda programı bitireceğiz. Evet değerli izleyenler, şöyle dolaşıyoruz. Cumhuriyet Caddesi'nde şöyle çekelim. 3-4 kişi bir araya gelmişler. Evet, onlar da kendini yakıyor. Evet. Beyefendiler merhabalar. Nasılsınız? Sokakta sigara içmek yasaklandı beyefendi. Bursa Valiliğince evet. Bence sigaranı söndürün efendim. Teşekkürler. Sağlıklı günler. Evet, şu anda caddede, sokakta dolaşıyoruz efendim. Evet.
Evet, canlı yayın olunca biraz da zor oluyor böyle. Yani her an her şey olabilir. Normal yayınlarımızda başımıza zaten gelmedik kalmıyor. Tabii ki bunlar ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağız, yayınlayacağız. Şu an için yayınlamayalım. Ama şu anda canlı yayındayız. Ne olur ne olmaz diye şöyle biraz tedbirli dolaşıyoruz. Tabii ki herkes ekrana çıkmak istemiyor. Abi kendini yakmışsın, külüyü de döküyorsun ya. Abi merhabalar, nasılsınız?
Sağ ol.
Abi sigara içmek yasaklandı sokaklarda.
Evet. Evet.
Bilginiz oldu mu?
Çünkü şöyle bir şey var. Ben 64 yaşındayım. Hiç sigara içmedim.
Evet maşallah. Evet.
Hiç sigara içmedim.
Vallahi 30'luk delikanlısın abi.
Sigara kara örnek, kara virüse şey deyiver.
Koronavirüs.
Koronavirüse şey.
Evet. Niye abi?
Çünkü içtin mi
Abi koronavirüs ne demektir?
bulaşıcı hastalık.
Evet. Koruyor musun kendini?
Koruyorum abi.
Nasıl koruyorsun abi?
Abi maskemi çekiyorum.
Çek abi şimdi. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sağlıklı günler abi. Adamsın abi ya.
Abi korunuyor ya.
Evet. Evet beyefendiler merhabalar, afiyet olsun.
Merhabalar.
Beyefendi çay keyfi var. Afiyet olsun.
Evet, sağ olun.
Sigarayı da yakmamışsınız. Yakmayın da, yasaklandı zaten.
Nasıl yasaklandı?
Valilik şu anda sokakta sigara içmeyi yasakladı.
Kaç itibariyle?
Yani bir saattir biz de haber aldık.
Ciddi misin?
Evet, yasaklandı.
Çok sevindim ben buna. Hayırlı olsun.
<laughs> Ne olacak peki?
<laughs> Yani açıkçası tabii Covid'den dolayı eğer böyle bir önlem alıyorlarsa buna bir şey diyemeyiz.
Evet.
Ama bu önlem başka yerlerde de alınacaksa, yani sadece sigara değil, başka yerlerde mesela toplu taşımada cidden insan popülasyonu azaltılacaksa bu uygulamada da göreceksek bunu.
Evet.
İşte mesela dolmuşlarda 4 kişi değil de cidden 2 kişi olacaksa evet, ben burada sigara içmemeye razıyım. Ama burada sigarayı yasaklayıp başka yerlerde free alanları, boş alanları çok bırakacaklarsa sigara sadece bir görsellik olur. İnsanların özgürlüklerini kısıtlamak olur.
Anladım.
Başka hiçbir şey olmaz. Zaten çoğu yerde yasak.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Evet, şöyle caddede dolaşmaya devam edelim efendim. Caddenin sonunda canlı yayını bitirelim. Cumhuriyet Caddesi'nden herkese selamlar, sevgiler, saygılar, sağlıklı günler diliyoruz. Yavaş yavaş caddenin sonuna da geliyoruz. Biraz rüzgar var. Tabii ki canlı yayında biraz esinti de olabilir. Rüzgarın sesini duyabilirsiniz. Malum canlı yayın. Evet, sigara yakmayın, kendiniz de yakmayın diyelim. Tabii ki caddede, sokakta sigaranın yasaklanması halk yararına olmuştur. Fakat sigara tabii ki zararlıdır. Kullananlar da biraz tepkili. Nerede içeceğiz diye soruyorlar. Umarım buna da bir çözüm bulurlar. Evet, beyefendilere gelelim şöyle. Beyefendiler merhabalar. Beyefendi afiyet olsun. Sokakta sigara içmek yasaklandı. Bursa Valiliği yasakladı abi.
Yeni yasak geldi abi. Düşüncelerinizi alabilir miyiz abi? Ne yapacaksınız abi?
Neyi ne yapacağız? Sigarayı söndüreceğiz. Ne yapacağız ya?
Yakıyorsun kendini abi ya.
Zehirliyoruz kendimizi. Doğru karar, doğru karar. Doğru karar.
Evet. Sokakta da içemeyeceksiniz artık.
Maalesef. İçemeyeceğiz.
Çözüm ne olur abi? Nerede içsin?
İçmeyelim. Bırakalım daha iyi. Zaten pahalı.
E hadi bırak abi. Bugün bırak ya. Son bir kere çek hadi bakalım. İzin verdik.
Tamam.
Tamam abi bitti.
Bitti olay.
At. Söz veriyor musun abi?
Ona söz ver.
Şöyle kardeşine söz ver. Sigara kullanmayacağım de.
Olmaz öyle bir şey.
<laughs> Teşekkürler abi.
Öyle bir şey olmaz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler abi. Sağ ol. Evet beyefendi söz veremedi. Ama sigarasını attı tabii ki. Değerli izleyenler. Evet Cumhuriyet Caddesi'nin sonuna geldik. Siz değerli müşterilerim... Müşteriler dedik ya. Farkında mısınız? Canlı yayın ya. Tabii ki hatalar olmalı. O oluyor böyle. Evet, siz değerli izleyicilerimiz tabii müşterimizsiniz ya. Canlı yayında böyle hatalar oluyor. Muhsin Bey mahvettin beni ya. Evet. Değerli izleyenler. Cumhuriyet Caddesi'nde bir programın daha sonuna geldik. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz efendim. Sigarasız günler diliyoruz. Hoşça kalın.